Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Mehmetçik'ten cezalandırma atışı, yirmi yedi P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Değerli izleyenler, şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde yapılan cezalandırma atışlarıyla yirmi beş P K K Y P G'li teröristin, Irak'ın kuzeyinde de Pençe Şimşek bölgesinde ise iki P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerinde yirmi beş P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada, şehitlerimizin kanı yerde kalmadı, kalmıyor, kalmayacak. Kahraman komandolarımız Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerindeki yirmi beş P K K Y P G'li teröristi önleme ve cezalandırma atışlarıyla etkisiz hale getirdi. Teröristleri kazdıkları hendeklere gömmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Irak'ın kuzeyinde de Pençe Şimşek bölgesinde iki P K K'lı terörist etkisiz hale getirildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.